Herkese merhabalar. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü 2. öğretim öğrencisiyim. İsmim Gizem Nur Kahveci, numaram 2018 141 038. Bugün BİL3106 İnternet Teknolojileri dersinin ikinci ödevini anlatacağım. Ödev tanımına bakacak olursak CSS Layout yani düzeni kullanılarak bir sayfa tasarlanacak. Amacımız burada CSS yapısını detaylı bir şekilde öğrenmek. Kullanacağımız programsa Visual Studio Code. Önce gidip tasarlamış olduğum sayfaya bakalım. Sayfayı inceleyelim. Daha sonra da bu sayfanın kodlarını hep birlikte inceleyelim. Sayfaya bakacak olursak ben burada bir kahve mağazası tasarladım. Yani insanların girip istediği şekilde, istediği markadan, istediği gramajda bir kahve satın alabileceği bir sayfa tasarlamak istedim. Bakacak olursak hemen sol üst tarafta bir logomuz var, Coffee Shop diye. Sayfanın en üst kısmında, menü kısmında yani ana sayfa, kahve, kahve yanı, şubelerimiz, iletişim gibi bilgilerin yer aldığı bir alan mevcut. Yan tarafta sol menüde marka ve gramajlar var. İsteyen istediği markaya tıklayabilir veya isteyen istediği gramajdaki kahvelere bakabilir, inceleyebilir, satın alabilir. Hemen aşağı indiğimiz zaman burada da fırsatlar, fit lezzetler ve aksesuarlar için linkler var. Yani buraya gelip resme tıkladıkları zaman fırsat ürünlerini ya da işte fit lezzetlere ait olan ürünleri, aksesuarları bulabilecekler. En altta da sayfamızın her sayfada olduğu gibi iletişim bilgileri ya da şube bilgilerinin olduğu bir alan mevcut. Ben burada sadece bizi takip edin deyip işte Instagram, Facebook, Twitter, YouTube gibi adresleri, yani sayfanın adreslerini link olarak oraya bıraktım. Tabii bu bir hayali site olduğu için şu anda oradaki linklerde normal Facebook linki, Instagram linki mevcut. En altta da telif hakkı 2021 yazıyor. Hemen gidip kodları inceleyelim. Kodlara bakacak olursak burada div kullandım çoğunlukta. Div etiketi kullandım. Bunun sebebi alanlar oluşturmak istemem ve bu alanları oluştururken de CSS kodlarını rahat bir şekilde yazabilmekti. Div etiketi de aslında bir table etiketine benziyor ama aralarındaki fark burada div etiketi kullanırken CSS'te yazabiliyor olmamız. Yani CSS'de içinde kullanabiliyor olmamız. Hemen en üstü inceleyelim. Daha sonra alt alta gideriz. IMG etiketine bakacak olursak burada IMG etiketini neden kullandık? Çünkü biz sayfamızın sol üst köşesinde bir logo istiyoruz. Bu logo için de IMG etiketini kullanıyoruz. Hemen altta yine div etiketi var. En başta bahsettiğim gibi div etiketi var. Bu div etiketini kullanmamızın sebebi de sayfamızın üst menüsünü oluşturabilmek. Yani ana sayfa iletişimin olduğu menüyü oluşturabilmek için bir div etiketi açıyoruz burada. Div etiketinin içine de Nav yazıyoruz. Nav etiketini kullanıyoruz. Nav etiketini kullanmamızın sebebi belirli sayfalara yönlendirilebilmek için kullanılıyor. Zaten nav etiketini genelde menülerde, üst menülerde kullanıyoruz. Onun içinde de UL etiketi açıyoruz. UL etiketi açmamızın sebebi burada belirli bir alana hitap etmesini istememiz. Daha sonra bir li etiketi kullanıyoruz. Li etiketi sıralı listeler için, yani yan yana sıralı listeler veya alt alta sıralı listeler için biz li kullanıyoruz. Hemen li etiketlerin içinde de a href etiketlerini görüyoruz şu şekilde. A href etiketlerini kullanmamızın sebebi de bir link oluşturabilmemiz, bir link vermek istememizle alakalı. Yani üst menüye gittiğimiz zaman hemen işte kahveye girdiğimiz zaman Türk kahvesine tıkladığımız zaman bu bir link, başka farklı bir link açıp bize o Türk kahvesine yönlendirebilmesini istediğimiz için a href kullanıyoruz. Aşağıya devam ettiğimiz zaman da yine aynı özellikleri kullandığımızı görüyoruz. Yani bu menü için, üst menü için geçerli olan alan için aynı şeyleri kullanıyoruz. İletişim, giriş, kayıt gibi. Daha sonra nav'la da kapatıyoruz açtığımız nav tagini. Tekrar bir div etiketi açıyoruz. Çünkü artık farklı bir bölüme geçmek istiyoruz ve bu sayfamızın içerik bölümünü oluşturuyor. Taze ve kaliteli kahve çekirdeklerini bulabileceğiniz Türkiye'nin en büyük online kahve mağazası yazmış olduğumuz ve alt tarafında da bir fotoğraf, resim görmüş olduğumuz yer için devam ettiğimiz zaman fırsatlar, fit lezzetler, aksesuar bölümleri için bir içerik açmamız gerekiyor. Yani bir div etiketi kullanarak isim olarak, class'ına isim olarak da içerik dediğimiz bir alan oluşturmamız gerekiyor. Burada divler iç içe. Bunun sebebi içeriğin geniş olması. Yani içeriğin orada bahsettiğim gibi şu an mesela hem o fotoğrafı hem o fotoğrafın üstündeki yazıyı hem de alt taraftaki fırsatlar, fit lezzetleri kapsayabileceği bir alan istediğim için iç içe divler kullanacağım. Burada en üstteki, en dıştaki diyelim ya da en dıştaki div için içerik dedik class'ını ve içine geçtiğimiz zaman yine bir img kullanmış olduğumuzu görüyoruz. İmg etiketini kullanma sebebimiz dediğim gibi resim ya da logo veya fotoğraf eklemek için kullanıyoruz. Burada taze ve kaliteli kahve çekirdeklerinin altında bulunan fotoğraf eklemek için img etiketini kullandık. Alta geçtiğimiz zaman H3 etiketi açmışız, tagini açmışız. Bunun sebebi H3'ü biz metin veya genellikle başlık yazmak için kullanıyoruz. Bu da aslında bir başlık sayılır cümle halinde. Burada da H3'ü kullandık. Bunun Sebebi dediğim gibi bir metin oluşturacak veya bir başlık oluşturacak olmamız. BR etiketleri, BR satır bırakmak için, bir alt satıra bir alt satıra geçmek için kullanmış olduğumuz bir etiket yapısı. Buradaki div'i kapatmış oluyoruz. Bu içeriğin ilk alanı içinde. Şimdi içeriğin ikinci alanında tekrar bir div açıyoruz ve buna class'ına yazı diyoruz. Class dememizin sebebi erişim sağlamak için, her yerden kullanılabilir olabilmesi için. ID demiş olsaydık kimlik gibi sadece oraya özel, o alana özel olmuş olacaktı. Burada span etiketi açıyoruz. Sebebi span, yani etiket, o etiketi kullanma sebebim belli bir alanı anlatabilmek için. Zaten span belli bir alanı anlatabilmek için kullanılıyor. Yani burada belki benim başka bir şey kullanabilme ihtimalim vardı ama bunu kullanmak istedim. Yani çünkü span genelde böyle bir metin veya bir cümlenin içinde işte herhangi bir yeri belirlemek için kullanılan bir etiket. Aslında ben de belli bir alanı belirtmek için kullandım burada. Yani fırsatlar alanını belirtmek için ya da fit lezzetler ya da aksesuar alanını belirtmek için kullandığım bir etiket oldu. Hemen içinde yine a href görüyoruz. Sebebi link vermek istememiz. Fırsatlara ait bir link veriyoruz. Bu fırsatlara ait linki verdikten sonra devamında, yani burada kodda devamında bakacak olursak bir fotoğraf eklemişiz. Fırsatların hemen altında o fotoğrafı görüyoruz. Ya da fit lezzetler ya da aksesuarın altında da yine aynı şekilde fotoğraflar görüyoruz. Değişen bir şey yok. Alta geçtiğimiz zaman yine class yazı. Sadece işte fit lezzetler oluyor, aksesuar oluyor span'in içerisi. Ve aynı şekilde resim değişiyor. Hemen biraz çektiğimiz zaman şu şekilde yan tarafta yüksekliği ve genişliğini resimlerin belirtmiş bulunuyorum. Bu div etiketini de bu şekilde kapatıyorum ve yeni bir alan için yeni bir div açıyorum. Burada sol alan için, yani marka ve gramajın olduğu alan için bir etiket açmış bulunuyorum. Hemen şurada gördüğümüz gibi. Evet. Sol diye class'a da sol diyorum. Anlamam daha rahat olsun diye bu şekilde yazdım. H2 başlık olduğu için, marka bir başlık olduğu için H2 etiketini kullandım ve devam ettiğimiz zaman da yine bir UL etiketi açtım. UL etiketi açıp li etiketiyle de sıralı bir şekilde markaları ya da gramajları yazacağımı belirtmiş bulundum. Burada önce markaları yazıyoruz. Yine a href'i kullanıyorum. Çünkü markada link vermek istiyorum. Yanlarında markaların parantez içinde yazdıklarımda o markadan ne kadar kahve olduğu, kaç tane seçenek sunduğu bize.
Bu bu şekilde devam ediyor markaların bitişine kadar. Markadan sonra UL'yi kapatıyorum. Tekrar bir başlık atıyorum gramaj diye. H2 tagini kullanarak. İçeride tekrar bir UL açıyorum. UL'nin içinde de tekrar bir li açıyorum. Sebebi neydi? Sıralı bir şekilde belli bir alanda sıralı bir şekilde yazacak olduğum bilgileri li etiketiyle, li tagiyle kullanıyordum. Burada a href'te de yine tekrar link bırakmak için işte 100 gram, 150 gram, 200 gram diye gramajlarını belirtiyorum. Evet, yine bir div etiketi açmışız alt tarafta gördüğümüz gibi. Buradaki etiketi alt menü oluşturabilmek için açtık. İçinde yine UL, li, A ve IMG etiketleri var. Li etiketini biz burada Instagram, Facebook, Twitter, YouTube gibi vermiş olduğumuz logoları yan yana yapabilmek için, yan yana görünmesini sağlayabilmek için kullandık. Hemen bakalım şurada. Sıralı bir şekilde gözükmesi için yani kullanıyorduk. Yine burada a href verdik. Sebebi bir link olduğunu belirtmek için oranın. Ve img etiketiyle de logoları yerleştirmiş olduk. Altta H2 etiketiyle bizi takip edin yazıyor. Bizi takip edini H2 etiketinin içine yazdım. Şöyle ki aslında H etiketi başlık için kullanılıyor ama burada da kullanmamın bir sakıncası olduğunu düşünmediğim için kullandım. Ki gayet de güzel oldu. A etiketine gelecek olursak telif hakkı et 2021 yazısını da A etiketi içine yazdım. A etiketi zaten metin için kullanılan bir yapı. Hemen altta tekrar bir div etiketi açtığım görünüyor. Burada class temizle diye yazmışız. Bunun sebebi CSS'te göreceğiz float'ı. Float ne? Önce ondan bahsedelim. Float ne? Float şöyle. Şimdi atıyorum yan yana olan ya da alt alta olan işte fırsatlar, fit lezzetler, aksesuar gibi burada. Bunların bu şekilde belirli bir alanda yan yana gözükebilmesi için, yani hizalı bir şekilde yan yana gözükebilmesi için kullandığımız bir yapı. Bu yapıyı her bölmede, yani her bölümde kullandığımız için ve her bölümün kendine ait bir float olduğu için bölümlerden sonra clear kullanıyoruz. Temizle kullanıyoruz. Bunu bu şekilde açıklamış olayım burada. Şimdi style kısmı var. Style kısmı artık sitemizin görünen kısmı, görüntü kısmı, görsel kısmı. Yani CSS kodlarını burada yazıyoruz. İşte arka rengimizin gri olması ya da soldaki menünün kırmızı olması, yazılarının krem rengi olması, markanın siyah olması gibi bu tarz görselliğe hitap eden şeyleri biz style'ın içinde yazıyoruz.
Şimdi burada ilk önce body yazmışız. Body'de kenar başlığı için margin, padding'i de element kenarı ile element içeriği arasındaki boşlukta kullanıyoruz. Burada 0 piksel yazmışız. Yani bu ortalı bir şekilde görünene, yani görüntünün orta kısmına, yani ortalı bir şekilde her taraftan olmasını sağlayan bir yapı. Body'de background color'da yine dediğim gibi arka rengi, yani görüntünün, görselin arka renginin koyu gri şeklinde olmasını istediğim için ben onun burada kodlarını yazmış bulunuyorum. Rakamlarını yazmış bulunuyorum. Daha sonra sayfa var. Sayfanın işte genişliğinin 950 piksel olmasını istemişim. Onu belirtmişim. Yine orada marginini belirtmişim. Kenar boşluğu işte 5 piksel olsun demişim. Devam edelim. Yine wrap'ta da aynı şekilde 1200 piksel bir genişlik istemişim ve margininin kenar boşluğunun 0 olmasını istemişim. Evet, şimdi menü. Menü kısmımız yukarı kısım. Burada az sonra yani anlatacağım kodlarda menü class'ına ait olan kodlar tamamen şuranın görüntüsü için yazılmış olan kodlar. İşte list style'da none değeri verilirse satırların başında hiçbir işaret çıkmamasını sağlıyor. Burada baktığımız zaman satırların başında herhangi bir işaret yok. Nokta olsun, virgül olsun veya işte başka herhangi bir işaret yok. Yine margin kenar boşluğu, padding onun şeyle yine ortalı olması, şöyle olması, böyle olması. Position aynı şekilde position absolute yazmışız. Top 8 piksel. Yani 8 piksel yukarıda olmasını istemişim ben menünün. Font style'da yazının italik olmasını istemişim. Daha böyle yan bir şekilde yazılar. Aşağı indiğimiz zaman benzer özellikler burada da var yine. Burada evet float kullanmışız, left. Normal akışın dışına çıkarmak için kullanılan bir yöntemdir. Burada gördüğümüz gibi hepsini yan yana left demişiz. Sola hizalı bir şekilde hepsini yan yana yazıyoruz. Position relative konum ayarlamak için kullanılıyor. Daha demin absolute vardı. Top kullanılabiliyor. Right, left içerisinde. Az sonra alta indikçe onları da göreceğiz. Yani mesela şurada position absolute'da left kullanıp eksi 9000 em yapmışız. Yani sola eksi 9000 em, o kendi değeri. Piksel de kullanabiliyoruz bazen. Daha böyle solda olmasını ya da sağda olmasını, işte yukarıda olmasını, aşağıda olmasını belirlemek için bunları kullanıyoruz.
Aşağı inelim. Yine aynı şekilde burada da position, left, top. Evet, burada yazı ve işte yazı rengi, yazı stili, yine konum olarak padding 5 piksel demişiz mesela. Tek tek bakacak olursak bunlara. Yazı biçimlendirici alt çizmek. Text direction'da none demişiz. Bu yazıların altını çizmek istemediğimi belirtmek için none dedim ben. Background'ı belli zaten. Yine böyle grimsi bir renk. Yani grimsi de değil, gri. Ama biraz daha arka fona göre açık bir gri. Renk olarak beyaz. Yani yazıların rengini beyaz seçtim. Yazı kalınlığı font weight. İşte yazı stili font family. Yazı yatay hizalama için de text align center kullandım. Ortalı olması için. Border bottom'da şu alt kısımda bir çizgi görüyoruz. Onun için, yani alt kısmı o şekilde o renkte olması için border bottom kullanıyoruz. Buna benzer yine özellikler. Daha sonra içerik kısmı var. Şimdi içerikte hemen şöyle bakacak olursak içeriğin üst bir resim kısmı var. Bir de üstünde yazmış olduğumuz taze ve kaliteli kahve çekirdekleri diye devam eden kısım var. Burayı H3 ile yazmıştık. O yüzden içerik H3 dedik. Yani içerik class'ındaki H3 tag'i dedik. Onun için burada işte 300 piksel sağda olsun, işte 5000 piksel aşağıda olsun, yukarıda olsun. Position absolute da belirliyoruz bunu genelde. Color'da yine böyle kreme çalan bir renk görüldüğü üzere de biraz sarıya da benziyor ama ikisinin arası. İçerik kısmında yine genişliği, yüksekliğini belirtip arka renginin, işte şurada gözüküyor arka rengi. Arka renginin bu renkte olmasını belirtmişiz. Aşağı indikçe evet, yazı kısmı. Yazı kısmı da içeriğin içerisinde bulunuyor aslında ama bunu ekstra class olarak atadığımız için direkt yazı diye söylemişiz. Yazıda da bakacak olursak yine genişliği, arka rengi, işte bulunması gereken konumu, yani sağda, solda, yukarıda, ne kadar aşağıda, ne kadar yukarıda olacağını belirtmişiz. Yazıda spin, biz spin'i şey için kullandık. Ne için kullandık? Fırsatlar, fit lezzetler, aksesuarı yazmak için kullanmıştık. Burada da yine işte rengini belirtmişiz. Sola doğru mu olacak, sağa doğru mu olacak? Sola doğru 10 piksel yazmışız. Bunu belirtmişiz. Yazı class'ındaki A tag'ine bakacak olursak onda da yine text indent 20 piksel olacak. Justify olacak ve margin 10 piksel olacak demişiz. Aynı özellikler.
Şimdi filtreye geldik. Filtrede font size %150 demişiz. Bu yazı için, yazı boyutunu belirtmek için kullandığımız bir yapı. Aynı şekilde color'ı da sarı, daha böyle krem tarzı. Şurada gördüğümüz gibi yazı boyutları ve rengini ayarlamış olarak gözüküyoruz. Sol class'ına bakacak olursak, yani burada sol menünün işte boyutu, rengi, bulunduğu konumunu belirttiğimiz, işte pozisyon olarak sola 8 piksel olmasını istediğimizi belirtmiş bulunuyoruz. Aynı şekilde içindeki yazıların ortalı bir şekilde olması için kullandığımız yapılar var. Daha sonra en aşağıdaki sosyal ikonlar için şuradaki işte Instagram, Facebook, YouTube, Twitter logoları için kullanmış olduğumuz yapılar var. Ortalı bir şekilde olmasını istemişiz ve işte list style type altında bir yazı olmasını, altında bir çizgi olmasını istemediğimizi belirtmişiz. Ondan sonra border bottom yine renk istememişiz alt tarafında. Yukarıda menüde böyle krem renginde bir renk belirtmiştik mesela. Burada herhangi bir renk istemediğimizi belirtiyoruz. Daha sonra resim için, img etiketinin olduğu kısım için işte genişliğinin, yüksekliğinin ne olmasını, ne kadar sağda bulunması gerektiğini belirtmişiz. Tekrar bakacak olursak alt kısımda, yani alt kısımdan bahsetmeyi, alt kısım diyerek bahsetmeye çalıştığım şey, alttaki bölüm alan kahverengi olarak görüyoruz burada. Bunu ayarlamak için de alt class'ını kullanıyoruz. İşte genişliğine yine uzunluğunu ayarlayıp daha sonra ne kadar sağda ne kadar solda olduğunu marjinden ayarlayıp background color'da arka fon renginde kahverengi olduğunu belirtmişiz. Alt H2 demişiz. Bu da yazmış olduğumuz bizi takip edin yazısının özellikleri. İşte renginin ne renk olacağı, ne kadar sağda ne kadar solda yukarıda olacağını belirtmişiz. Sonra da clear. Zaten yukarıda da bahsetmiştik float için bir clear lazım diye CSS'te. Evet, bu şekilde bu haftalık ödevimde anlatmış bulunuyorum. Sayfamızda tekrar inceleyecek olursak her şey gayet yerinde. Evet, bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.